Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye Zerre Risalesi. İlem eyyühel aziz. Nübüvvet-i Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam ispat eden delillerden biri de tevhiddir. Evet, meratibiyle tevhid bayrağını kainatın en üst tepesi üstünde dikmiş olan ve enzar-ı aleme karşı makamlarıyla beraber tevhide dellallık eden ve enbiyanın mücmel bıraktıkları hakaiki tafsilatıyla beyan eden ve açıklayan ancak ve ancak Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır. Binaenaleyh tevhidin hakikat ve kuvveti nispetinde nübüvvet-i Ahmediye Aleyhisselatu Vesselam hak ve hakikattır. İlem eyyühel aziz, nübüvvet-i Ahmediye'yi Aleyhisselatu Vesselam ispat eden delillerden biri de tevhiddir.
Yani <clears throat> uluhiyet <clears throat> risaletsiz olmaz, olamaz.
Olamaz.
Yani, yani güneşe ışığın lüzumu derecesinde de şan-ı uluhiyetin marziyatını, insanın görev ve sorumluluğunu, niçin yaratıldığını beyan edecek bir muallime ihtiyaç var.
Ha.
İşte o muallim-i ekber Zat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatü vesselam.
Aleyhisselatu vesselam.
Bu tabi nihayetsiz kemalda bir cemal, nihayetsiz cemalda bir kemal elbette kendi hassız cemal ve kemalini gösterecek bir ayna iktiza eder mi?
Evet.
Eder. İşte o aynedir. O ayna nedir?
Peygamberim.
Peygamberimizdir. Bu Baralaykasında bir cümle var ya.
Hmm.
Yani,
Allah görülür.
evet ya. Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim.
Muhammed'den Allah aynedir bu alem
Her şey hak ile kaim, Muhammed'den Allah görünür daim.
ile kaim, mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim.
Yani dolayısıyla <clears throat> Cenab-ı Hak bu kainatı bir kitap gibi yaratmış.
Evet.
Bu kitabın inceliklerini, manasını ve hakikatini ders verecek bir muallime ihtiyaç var. İşte o muallim ekber Peygamberimiz.
Aleyhisselatü vesselam.
Sonsuz cemal ve kemaline medar, namütenahi ve sonsuz cemal ve kemaline ayna olacak, değil mi? En cami ayna nedir? Yine Peygamberimizdir aleyhisselam. Bütün beşerin hayatında en müşkil üç sual. Değil mi? Necisin? Nereye geldin? Nereye gideceksin? Bu sualleri en mukni, en mükemmel, en müdellel delillerle ifade eden, izah eden yine kimdir?
Peygamber.
Peygamberimizdir aleyhisselatü vesselam. Tabii bu e, mantık ilmi noktasından bakınca e, müessirden esere intikal burhanı limmidir. Müessirden esere. Yani, nihayetsiz cem Cenab-ı Hakk'ın bakın kemalı nihayetsiz. Cemali mutlak ve Cenab-ı Hak harika icraatını, sanatını, sanatın güzelliğini, yaratılışın esrar ve hakikatlarını bir elçi vasıtasıyla ne yapacak? Duyuracak. İşte bu noktadan bakınca yani müessirden esere intikal, buna ne diyoruz mantıkta?
Bürhan-ı
Burhan-ı limmi diyoruz. Bir de burhan-ı indi var. Eserden müessire delil. Yani işte eser Süleymaniye Camisi. Bakıyorsun sanatlı, müzeyyen, mükemmel, muhteşem. Hangi cihette bakıyorsun orada sanat güzelliğini, tenasübü ölçüyü, ilmi ve sanatkarlık dirayetini görüyor musun? Evet. Görüyoruz. Şimdi eserden müessire intikal. İşte eser nedir? Süleymaniye Camisi. Hakikat noktasında Süleymaniye Camisi bir aynadır. Dikkatle, ibretle, bir de fikretle, fikir derinliğiyle bakarsak Süleymaniye Camisi'nin aynasında kim görünür? Sinan görünür.
İnanmıyorum.
Sinan okunur, Sinan bilinir. Dolayısıyla <clears throat> Peygamberimizin bak ya, Risalet hakikatinin maverasında tek bir Allah'ın vahdaniyeti akıl gözüne görünüyor mu? Görünüyor. İşte bu görevi bütün peygamberler içerisinde en ekmel, en muhteşem, en mu en muazzam bir şekilde beyan eden, beşere ders veren hoca-i kainat Peygamberimizdir aleyhissalatü vesselam. Evet.
Nübüvvet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam ispat eden delillerden biri de tevhiddir. Evet.
Şimdi bu eserden müessire delil değil mi? Yani Süleymaniye'ye bakıyorsun, arkasında Sinan'ı görüyorsun. Eserden müessire delil. İşte Peygamberimiz bu cihette nedir? Burhanı indidir.
İndi.
İşte Peygamberimiz ne diyor? Ben Allah'ın peygamberiyim. Allah'ın elçisiyim. Peki buna delil nedir? İşte Kur'an. İşte Kur'an. Demek Kur'an'daki bütün nükteler, hakikatlar, Kur'an'daki bütün sırlar Peygamberimizin risaletinin neyidir?
Delil.
Delilidir. Başka işte Cenab-ı Hak, bak ben arzu ediyorum, Cenab-ı Hak mucize ikram ediyor, sünnetullah kanunlarını kırıyor ve değiştiriyor. Bak, parmağını uzattı, kameri iki parça etti. Yani ellerinden, on parmağından su fışkırdı.
Su fışkı.
Ağacı tuttu, çekti, ağaç kökünden geldi. İşte aşağı yukarı bine mütecaviz Peygamberimizin bütün mucizeleri de onun hak peygamber olduğunu, Allah'ın elçisi olduğunu neyidir?
Delil.
Delilidir. Başka? İşte eserleri, işte asr-ı saadet. yüz yirmi bin sahabe aşağı yukarı öyle diyor. yüz ile yüz bin arasında şey veda hutbesinde yüz yirmi bin sahabe.
Ne?
Bütün beşer aleminin en kamil, en müstakim maneviyat yıldızları sahabe. İşte bütün müçtehitler, işte bütün arifler, bütün abidler, işte İslam medeniyeti.
Nısfı arz humsu beşer diyor.
Evet, yani arzın yarısı beşerin beşte biri Hakikat-ı Muhammediye tabi olmuş.
Arzın yarısını beşte bir.
İşte demek e, <clears throat> Burhanı indi itibariyle Peygamberimizin peygamber olduğunun tasdiki de bu hakikatlerden anlaşılmış oluyor mu? Anlaşılıyor. Evet.
Evet, meratibiyle tevhid bayrağını kainatın en üst tepesi üstünde dikmiş olan ve enzar-ı aleme karşı makamlarıyla beraber tevhide dellallık eden,
İşte bütün tevhidin merhal, merhalelerini, mertebelerini, iman hakikatlarını en mükemmel bir şekilde kim beyan etmiş? Peygamberimiz beyan etmiş. Eski as- asırlarda peygamberler gelmiş. O peygamberlerin bir kavme, bir beldeye, bir mıntıkaya gelmiş.
Ve o zaman beşerin fikir ve şeyi, istatların açılımını aynı şeye benzetiyor Üstad Hazretleri. Yani çocuk ilkokula gidiyor, sonra ortaokul, sonra lise, sonra üniversite. Peygamberimize gelinceye kadar beşerin böyle terakkisi ilkokul, ortaokul, lise, sonra üniversite, işte Hatam-ı Enbiya, Peygamberimiz son peygamber, dersi umumi. Bütün beşere bakıyor. Dolayısıyla iman hakikatlarını, imandaki hakikatları, envar ve esrarları diğer peygamberlere nispeten daha mükemmel bir şekilde beyan etmiş, izah etmiş. İşte Kur'an, işte Resulullah'ın sünnet-i seniyesi, işte şeriat, Allah'ın ahkamının hükümleri. Evet.
Ve enbiyanın mücmel bıraktıkları hakaiki tafsilatıyla beyan eden ve açıklayan ancak ve ancak Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır. Binaenaleyh tevhidin hakikat ve kuvveti nispetinde nübüvveti Ahmediye Aleyhisselatu Vesselam hak ve hakikattır.
Şimdi tevhidin hakikati, tevhidin hakikati ne? Hak olan Allah'ın vahdaniyetini ne yapıyor?
İlan.
İlan ediyor ya. Ya. En büyük hak Allah'ın varlığı. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi ne? Hak. İsmi Hak, zatı bir isim. Bütün eşyanın hakikati Hak isminden tezahür ve tecelli ediyor. Hak olan Allah'ın hak olan ahkamını beyan eden, açıklayan, izah eden, ya, bütün peygamberler içerisinde de Hak isminin tecellisine en cami manada mazhar olan peygamberimiz olduğu için nasıl uluhiyetin hakkaniyeti değil mi? Akıllarda, gönüllerde ne olmuş? Rüsuviyete çıkmış. Öyle de peygamberimizin risaleti de yani aynen uluhiyet gibi tek bir Allah'ın vahdaniyetinin demek bir muallimdir. Kainat kitabının muallimidir. Kainat sarayının neyidir? Ne? E, habercisidir. İfade ediyor, izah ediyor kainatın sırlarını.
Hamdeli biz işanı diyor.
Evet, en mükemmel bir şekilde beyan ediyor. İşte elhamdülillah bir de Cenab-ı Hak bizi öyle bir zata ne yapmış?
Yani.
Ümmet eylemiş. Elhamdülillah. Bu da en azim bir nimettir.
Demek Allah'ın, hak olan Allah'ın varlığının keskinliği nispetinde Risalet-i Muhammedi de nedir? Haktır, hakikattır. Amenna ve saddak.
Bu tevhidin hakikat ve kuvveti de bizde ilerledikçe Peygamberimizin nübüvvetini onu daha mı iyi kavrarız?
E tabi. Yani bütün Müslümanın e, şeyi, fazileti, kemalatı hep geliyor. İman şuuruna taalluk ediyor. Şuuru iman. İman şuuru ne kadar keskinleşirse Müslümanla istikamet o kadar ciddileşiyor. İman şuuru ne kadar ziyadeleşirse müminin ahlakı o nispette güzelleşiyor. İman şuuru ne kadar keskinleşirse o Müslümanın dünyasından riya, şov, alkış, rekabet, haset, kıskançlık gibi hususiyetler izale oluyor. İman şuuru ne kadar keskinleşirse o keskinlik hayata yansıyor. Yani o Müslüman bir manada huzuru ve şuhudi bir tevhide yükseliyor. Yani tek kelimeyle Allah'ı unutmayan ya bir gönül semasına çıkıyor. Cenab-ı Hak imanımızı keskinleştirsin, ziyade kılsın.
Amin. Amin.
Yani bütün kemalatın kayyımı imandır yani. İmanın zerre kadar inkişaf etmesi diyor ya İmam-ı Rabbani. Yüzlerce, binlerce keramete müreceh. İman rüsuvete çıkarsa ibadette riya olmaz. İbadet riyadan kurtulur.
İhlaslı ol.
Ya. İman keskinleşirse hulusiyet, saffet de artar. Hulusiyet iklimi. Dört mevsimi ılık gölgeli bir yaz.
Bir yaz.
İman rüsuvete çıkarsa Müslümanın hizmetinde rekabet olmaz, kıskançlık olmaz. İman kemala çıkarsa enaniyet, şov, şu bu olmaz. Günahlardan şiddetle kaçınır. İmanın kuvveti ittikaya fevkalade kuvvet vermiş olur. İşte onun için en mühim mesele zerre kadar imanın inkişaf etmesi. İmam-ı Rabbani'nin beyanıyla yüzlerce belki binlerce keramete keşfiyata mürecceh.
İşte Risale-i Nur'un ders halkası, marifet sofrası inşallah bu hakikatlara tam teveccüh eder okursak imanımızın şuurunun keskinleşmesine elhamdülillah kuvvet veriyor. Bu asırda fevkalade ehemmiyetli bir ders Kur'an'ıdır. Cenab-ı Hak bu dersi Kur'an'daki nasibimizi, feyzimizi, istifademizi, istifademizi çoğalsın.
Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.